Değerli dostlar, Harvard Business Review Türkiye stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün çizginin üstünde yine her zamanki gibi çok değerli bir konuğumuz var. Onu değerli kılan şey sadece yaptıkları değil bugün. Aynı zamanda benim çok yakın, çok sevdiğim, çok itimat ettiğim bir dostum olması. Bugün sizlerle sevgili Damla Ömür Tantekin'le beraber bir sohbet gerçekleştireceğiz. Damla, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre.
Uzak yollardan geldin. Detayını vereceğim zaten.
Evet.
İyi ki bize de zaman ayırdın.
Hı hı.
Çok mutluyuz seni burada ağırlayabildiğimiz için.
Benim için de çok büyük mutluluk oldu Emre. Çok sağ ol davet ettiğin için.
Eksik olma. Kısaca Damla'yı tanıtayım ben. Tanıyan çok kişi olduğunu biliyorum bu arada. Damla aslına bakarsanız gezgin diyebilirim. Uzun zamandır yurt dışında yaşıyor ve bugün Litvanya'da ikamet ediyor. Kendisi iletişim danışmanı, yazar ve bu tarafta aslında ülkeye gelip Türkiye'ye geri dönüp danışmanlık tarafında farklı faaliyetler ortaya koyuyor. İletişim alanında tabii ki. Biz de onun Türkiye'ye geldiği bir günü fırsat bildik ve ondan böyle tatlı bir şekilde bir zamanını alma şansımız oldu. Bugün ağırlıklı olarak aslında iletişim üzerine konuşacağız kendisiyle. Yazar demişken gelecekte kitap üzerine farklı çalışmaları olabilir ama bugün gerçekten sosyal medyayı en etkin kullanan insanlardan biri olduğunu düşünüyorum Damla'nın. Bunu söylemek bana düşmez ama nacizane görüşüm. LinkedIn'de her pazar saat 10'da ondan çok derin bir yazı görebilirsiniz. Aynen bir köşe yazarı gibi her hafta o gün o saatte çok derin, çok düşündürücü yazılarla hayatımıza eşlik ediyor diyelim. Ve sohbetimize geçelim Damla.
Çok nazik sözler Emre. Teşekkür ederim. <laughs>
Estağfurullah, ne demek. Damla, bugüne kadar 50'nin üzerinde davetlimiz oldu çizginin üstünde. Çok şükür seni de burada ağırladık. Bu arada tabii uzun zamandır yolları kesiştirmeye çalışıyoruz ama sen yurt dışında olduğun için çok fırsat yaratamadık.
Evet, evet.
Belki bilirsin, tüm konuklarımıza sorduğumuz bir soru var. Çizginin üstü bir kavram. Her kişinin aklında farklı bir tezahürü olabilir, bunun yansıması olabilir. Damla'nın gözünden çizginin üstü, çizginin üstüne yolculuk neye karşılık geliyor onu öğrenebilirsek seni o çerçeveden dinlemek isteriz.
Tamam. Emre, hatırlayacaksın. Ben bunu okuyucularıma da sormuştum. Senin programına atıf yaparak.
Evet. Evet.
O paylaşımı yaparken önce ben kendi cevabımı vermiştim. Şimdi ona benzer bir cevap verebilirim diye düşünüyorum. Şöyle, feyiz kelimesi çok derin anlamları olan bir kelime. Faizden geliyor. Manevi kazanç demek, kültürel olgunluk demek, ilham demek, fayda demek. Ben çizgiyi 30 yaşıma koyuyorum takriben. 30'dan önceki dönem işte benim feyz aldığım dönemdi. Ve ben acaba 30 yaşından sonraki dönemde bu o güne kadar sağladığım faydayı, kazancı nasıl topluma geri verebilirim diye kafa yormaya başladım.
Aslında şanslıydım. Kısa bir süre önce kalemin gücünü fark ettim. Kalemin gücüyle toplumsal fayda ve farkındalık yaratılabileceğini gördüm. Çizginin üstündeki dönemde işte benim bu fayda ve farkındalık konusuna biraz daha fazla kafa yorduğum dönem olacak.
Hı hı. Seni yakından tanıyan biri olarak aslında bu tanımın seninle ne kadar özdeşleştiğini çok net kafamda oturtabiliyorum.
Hı hı.
Eminim seni tanıyan, takip eden başka kişiler de benimle aynı fikirdedir.
Hı hı.
Peki yani bana sorarsan senin gerçekten sözcüklerle, kelimelerle çok titiz bir ilişkin var. Bizim belki bir dakikada okuyup işte 30 saniyede okuyup tükettiğimiz bir yazıya sen bir hafta boyunca kafa yoruyorsun, siliyorsun, yenisini yapıyorsun, diyorsun ki bu daha iyi olabilirdi.
Hı hı. Doğru. Hı.
Gerçekten çok titiz yaklaşıyorsun bu tarafta. Seni uzun zamandır takip eden biri olarak senden de bazı tüyolar almak istiyorum izninle.
Hı.
Damla'nın gözünden iletişim nedir? Yani senin tarzındaki iletişimdeki ilkelerin, çerçeve nedir? Bizle paylaşma şansın olur mu?
Tabii tabii. Aslında istersen Emre şöyle yapalım. Ben iletişim başlığını biraz daha sınırlandırayım. Biraz daha kendi uzmanlık alanım olan yazılı iletişime çekeyim.
Harika.
Şöyle, çünkü yazılı iletişim aslında baktığında sözlü iletişime göre çok daha riskli bir alan. Çünkü sözlü iletişimde işte yüz yüzeyiz, vücut dilimiz var.
Evet.
Fakat yazılı iletişimde bütün bunlar ortadan kalkıyor ve sözcüklerin, cümlelerin, cümlelerle baş başa ve onların bize sunduğu anlamla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de yazarken biraz daha üstünden dikkatle geçmek, sade ve öz olmak, bağlamı korumak ve gerekiyorsa hikayeleştirmeye yer vermek bence çok etkili olabiliyor. Stanford Üniversitesi'nin bir araştırması var. Sade, öz, hikayeleştirilmiş bir içerik bizim oradaki bilgiyi alma, işleme ve hatırlama oranımızı 22 kat daha arttırıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Hı hı.
Peki bu Stanford'daki araştırmadan bahsettin. Sadelikten de bahsettin. Sade, öz ve hikayeleştirilmiş bir yazıdan bahsettin. Gerçekten yazılı iletişim bu arada zor. Yüz yüze iletişimdeki ses, vücut dili gibi bütün boşlukları dediğin gibi kelimelerle doldurmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Ve senin yazılarının çok sade olduğunu çok iyi biliyorum. Senin hatta bu sosyal fayda amacıyla bazı buluşmalara da vesile oluyorsun.
Hı hı.
İnsanlara nasıl daha iyi yazı yazabileceklerine dair dokunuşlar yapıyorsun.
Hı hı.
Özellikle Covid zamanında bence herkese çok iyi geliyordu.
Hı hı.
O buluşmalara katılan kişilerden de biri bendim. Bilmiyorum hocam olarak nasıl buluyorsun yazılarımı ama ben aralarda senden tüyo alıyorum çok şükür.
Estağfurullah.
Oradaki eleştirinin için de çok teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum ya. Orada bir sözüm vardı senin, hiç unutmam.
Sadeleştirmekten bahsederken demiştin ki, değerli dostlar demiştin, sadeleştirmeyi bazen yanlış anlayabiliyoruz. Yazarken sadeleştirme aşağı doğru değil yukarı doğru, yani geriye dönüp yapılır demiştin.
Hı
O benim hep kulağımda çınlar.
hı
Hakkını vermeye çalışıyorum ama zamansızlık bazen geriye dönmenin önüne geçebiliyor, değil mi? Yani bu tarafta senin bu bakış açını dinlemek isterim.
hı hı.
Hatta verebileceğin örnekler varsa zihnimizde oturtabileceğimiz böyle somut örnekler üzerinden bile gidebiliriz.
Hı. Ha, tamam. Doğru hatırlıyorsun Emre, şimdi sen söyleyince. Leonardo da Vinci'nin şu meşhur hepimizin bildiği sözü var ya, sadelik gelişmişliğin en yüksek düzeyidir. Kendisiyle aynı dönemi paylaşamamış olsak da bence pek çoğumuz onun bu düşüncesini paylaşıyoruz. Sadelik bana göre rafine olan, damıtılmış olan ve benim o söylemeye çalıştığım da sadelik yukarıdan aşağıya değil aşağıdan yukarıya doğru yapılırla kastım aslında şu. Biz hep şey eğilimindeyiz. Ya acaba ben bunu iyi anlatamadım mı? Ve bunun üzerine de hep bir cümle daha eklemeye çalışıyoruz. Bir paragraf daha iyi, bir paragraf daha eklemeye çalışıyoruz. Bu da tabii yazıyı uzatıyor. Oysa eklediğim bir paragrafa veya eklediğim bir cümleye şu gözle bakarsam, ya ben buradaki fikri acaba üstteki cümlelerin veya üstteki bir paragrafın içine yedirebilir miyim? İkisini birleştirip bir bütün halinde sunabilir miyim diye bakarsam, belki o 8 paragraf 4'e düşecek, 4 2'ye düşecek. Bu da vermek istediğin mesajı karşı tarafa verme olasılığını kat be kat arttırmak demek aslında. Yani bana göre bizim sade olamamamızın tek bir nedeni var. Kafamız çok karışık. Ve bağlamı koruyamıyoruz bu nedenle de. Önerim şu olabilir. Vermek istediğin mesajı tek bir cümleyle yazıp önüne koymak. Hani bunu gerçekten yazmak anlamında söylemiyorum.
Evet.
Zihne yazmak yeterli. Bunun senaryo yazımındaki karşılığı önerme. O önerme, o bir cümlelik koyduğun mesaj seni yolda tutuyor. Hani şöyle düşünürsek bir tünel var, tünelin ucundaki ışık olsun o mesajda. Ben o mesaja giden yolun, tünelin zeminini o mesaja gidecek taşlarla döşemeliyim. Hani tünel metaforunu kullanmam da şundan, sağı solu üstü kapalı. Yani seni yoldan çıkartacak, seni bağlamdan çıkartacak dışsal unsurlar yok.
Bu benim aklıma neler getirdi neler.
Hı hı.
Mesela strateji tarafında verdiğimiz hizmetlerde bir vizyon veya misyon üzerine çalışıyorsak sık sık şununla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bir vizyon cümlesi mesela geleceğe dair bir hedeflendirmeden bahsediyoruz. İdeallerden, ideal dünyadan bahsediyoruz aslında orada en amiyane tabiriyle. Çok dağınık ve çok karmaşık cümlelerden oluşabiliyor. Kişiler onu hatırlamıyor.
Evet.
Halbuki masa başında çalışırken veya sahada çalışırken bir yol ayrımına geliyorsa, bir yere bir kaynak ayıracaksa zaman kaynağı olabilir, kendi odağı olabilir, bütçe olabilir.
Hı.
Neyse. Onu o aslında vizyon doğrultusunda seçerek kararını odaklı şekilde vermesi lazım. Aslında önerme de bunu sağlıyor diye anlıyorum. Aslında o yazıdaki vizyon ne?
Evet, evet.
Yani sen bu dokunuşla insanlara ne katmak istiyorsun? Bu yazıyı yazmazsan insanlar neyi kaybetmiş olur sorusuna cevap gibi. Yine bol not aldığım bir buluşma oluyor benim. Çok güzel, çok teşekkür ederim. Peki, biraz önce de üzerinde durdum zaten. Sık sık Türkiye'ye gidip geliyorsun. Birikimlerini, düşüncelerini burada liderlerle paylaşıyorsun, ekiplerle paylaşıyorsun. Bu kah danışmanlık, kah eğitimler, kah konuşmalar halinde oluyor. Online tarafta da bunları yapabiliyorsun ama ben birazcık ülkemizdeki liderlere değinmek istiyorum. Çünkü bu strateji olsun, başka bir şey olsun hiç fark etmez. Bir fikri, bir vizyonu, bir düşünceyi, bir probleme bile olabilir. Doğru aktarmak çok kritik bir şey ve bunu aslında en iyi yapması gereken kişiler belki hem örnek olmak hem de herkese eşit şekilde aktarımını sağlamak adına liderler oluyor. Sen de çok gezen, gezgin birisin benim tabirimle. Türkiye'deki liderlere baktığında, onlarla yaptığın çalışmaları düşündüğümüzde, bizim tarzımızdaki iletişimden bahsediyorum.
Evet.
Türkiye'deki liderlerin güçlü yönleri neler, gelişime açık yönleri neler?
Ülkemizdeki liderler diye söyleyince benim aklım tabii otomatikman kültürel kodlara gitti. Biz dolaylı iletişim kültüründen geliyoruz. Doğu tipi iletişimden. İletişim doğuya doğru gidildikçe daha zımni hale geliyor. Daha örtük ifadeler kullanıyoruz. Mesajlarımız daha kapalı. Bu dezavantaj olabiliyor elbette. Hani mesajların anlaşılırlığı ve özellikle geri bildirim alıp vermede zorluklar içerebiliyor. Fakat bence bunun olumlu bir tarafı da var. O da eğer dili etkili kullanabilirsen, onu iyi bir, güzel bir Türkçe ile birleştirebilirsen çok iyi bir iletişim haline dönüşebiliyor. Yani benim burada yine önerim şöyle olur. Bir kişinin yazmayı öğrenmesi lazım. Yani yazmayı öğrenmesi derken düşüncesini disipline etmesi lazım yazarak. Çünkü yazmak düşünceyi disipline ediyor. Sözcüklerini keskinleştirebildiğin noktada iletişim becerini de arttırmış oluyorsun. Aslında başarılı liderlerin ortak özelliklerine baktığımızda çok iyi ifade kabiliyetleri olduğunu, sözcüklerinin çok keskin olduğunu ve bu sayede de toplulukları peşlerinden sürükleyebildiğini görürüz.
Bu güzel bir nokta yine. Yani diyorsun ki yazmak bir şeyi bazen gelişini aktarmak isteriz, yapabileceğimizi düşünürüz ama yazdığımız zaman aslında düşüncelerimizi biliyoruz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ona getiriyorsun. Can alıcı böyle alıntı tadında bir şeye geldi. Burada izinle bir parantez açmak istiyorum. Aklıma gelen bir şey var çünkü burada. Şimdi sen dedin ya kültürel kodlar öne çıkıyor ve örtülü iletişim biraz ön planda diye. Geçmişe baktığımda bunu çok anlamlandırabileceğim aile büyüklerimde bile sohbetler yaşadım. O örtülü iletişimi.
Hı hı.
Ama burada onları anlamak için zamanımız vardı sanki. Arada düşünüyorduk ne demek istiyordu falan diye.
Evet.
Örtülü iletişimin olduğu bir dönemdeyiz ve çok yoğun mesajlara tabi kalıyoruz.
Evet.
Öyle odaklanıp o satır aralarını okuyacak da bir vaktimiz yok sanki.
Evet.
Bu da biraz olayı karmaşıklaştırıyor olabilir ve sadeliği biraz daha ön plana çıkarıyor olabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, yani hem odaklanamıyoruz hem böyle bir iletişim kültüründen geliyoruz ve insanın bazen dönüp kendine bir bakması lazım.
Değil mi?
Ve bence buna bakarken de acaba ben kendi kültürel kodlarımdan bir defoda getiriyor muyum diye de bir incelerse çok bambaşka sonuçlara da ulaşabiliyor.
Hı hı. Ha, evet. Bu anlattıklarım bir de benim aklıma şunu getirdi.
Hı hı.
Üniversitedeyken iletişim dersindeyiz. Yabancı bir hocamız vardı. Kendi manifestonuzu yazın dedi ama el yazısıyla yazmanızı istiyorum dedi.
Hı
Sınıfta iki kişi sıfır aldı ve tepki gördü. Yani benim manifestoma nasıl sıfır verebilirsiniz? Bu benimle alakalı bir şey diye.
hı.
Adam da çok net şekilde dedi ki bu sınıfta iki kişiye sıfır vermek durumunda kaldım. Çünkü bir kişinin yazısını okuyamadım.
Hı hı. Evet.
Bir kişinin de düşüncelerini anlayamadım.
Hı hı.
Yazmak sizin bir aracınız. Arabayı kullanamıyorsan ehliyet alamazsın. Amacın iletişim kurmaksa bu araçlara kafa yormak zorundasınız. Kendinizi geliştirmek zorundasınız demişti.
Evet.
Ona da bir hak daha vermişti. Düzenli çalıştılar. Sonrasında tam not aldılar. Ama benim not değil de ders olarak aklımda tuttuğum deneyimlerden biriydi.
Evet.
Söylediklerim aklıma bunu getirdi. Peki, şimdi çok ülke gezdin. E, bundan sonra kim bilir nerelerde yaşayacaksın.
Hı hı.
Bunları düşününce aklıma senin deneyimlerine danışabileceğimiz bir nokta daha geliyor.
Hı hı.
E, bu kadar farklı kültürü tanımak ki sen oraya çok iyi uyumlanan bir insansın.
Hı hı.
Orayı gözlemleyerek oradan neleri alabilirim, neleri almamalıyım tarzında da çok kafa yoruyorsun.
Evet.
Bunu düşündüğümde farklı ülkeleri gezmiş ve farklı kültürler tanımış biri olarak iletişim tarafında bunun nasıl faydasını gördün? Bunu bir senden dinlemek isterim. Çünkü üzerinde özellikle durduğum bir konu.
Hı.
Seni burada yakalamışken derinlemesine bir cevap da alayım.
Evet. <laughs> Tamam. Tamam. Emre, benim bu serüvenim, uzun soluklu serüvenim 25 yıl önce Kuzey Afrika'da başladı.
25 yıl.
Şu anda da Litvanya'dayım. Arada tabii çok yer, şehir, ülke ve hatta kıta gezdim.
Bu kulağa hoş gelmekle beraber elbette çok zor bir şey. Çünkü biz aynı şehirde mahalle değiştirdiğimizde bile çok zorlanırken düşün bunu ülke bazında yapıyorsun. Her seferinde karşına bambaşka bir iklim çıkıyor. Bambaşka insanlar, kültür, iletişim modeli. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. 2000'li yılların başından itibaren kültürel zeka diye bir kavram var Emre. CQ deniyor buna. Bir kişinin kültürel şoklarla mücadele becerisini, çok kültürlü ortamlara adaptasyon kabiliyetini ve farklı kültürden biriyle karşılaştığında onun davranışlarını hızlıca analiz edip bir de kendine dönüp bakıp kendi davranışlarını analiz edip onu uyumlaştırabilme becerisini ölçüyor. Ve artık bu çok daha önemli hale geliyor. Ben de açıkçası kendimde buna çok kafa yoruyorum. Artık kafa yormakta da kalmadım. Bu alanı, bunu çalışma alanıma da dönüştürdüm. Özellikle çok uluslu şirketlerin, farklı kültürlerle çalışan şirketlerin bu konuda kendilerini geliştirmeleri, çalışanlarına eğitim aldırmaları gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Bu evet enteresan bir konu.
Hı.
Yani bazen şunu yaşıyoruz, yurt dışına gidiyoruz bir görev için birkaç ayda olsa kalıyoruz, bazen birkaç yıl kalıyoruz.
Evet.
Ama mesela bu CQ dediğim, yani Culture Quotient diye anlıyorum onu.
Hı hı.
Kültürel zeka tarafı, o perspektif bizim oradaki deneyimimizi farklılaştırabilecek bir şey gerçekten.
Evet.
Bir süzgeç oluşturabilir gibime geliyor. Bunu hatta şansım o ki senden daha derinlemesine daha sonraki günlerde dinleme şansım olacak.
Hı hı. Tabii ki.
Ama bu sezonu Şerif Kaynar hocamızla açtık. Kendisi Türkiye'deki insan kaynağı tarafında, yetenekler tarafında gerçekten duayen bir isim. Beyin göçü üzerine de konuştuk Damla. Beyin göçünün daha önce de olduğuna değindik ve Türkiye'deki beyaz yakaların özellikle bu belirsizlik süreçlerinde, zorlu süreçlerde sonuca ulaşma tarafında aslında bir marka olduğunu ve arandığını söyledi. Bunu somut örneklerle anlattı. Bugün tabii bu göçün başka bir boyutundayız. O ayrı.
Hı hı.
Ama bunu düşündüğümüzde ben veya başka biri gelecekte yurt dışında görev alabiliriz. Kendi bulunduğumuz şirket bünyesinde veya farklı bir yerde.
Hı hı. Evet.
Şirketi bir kenara bırakalım. Ben Emre olarak veya Zeynep, Ayşe olarak hiç fark etmez.
Evet.
Kültürel zeka geliştirmek için ne yapmam lazım?
Hı
Burada 3 tane temel öneride bulunacak olsam bunlar neler olurdu?
hı. Teorik ve pratik üç tane öneri verebilirim.
Lütfen.
İlki tabii ki o ülkeye gidip yerinde görmek. Doğrudan insanlar ile iletişim kurmak. Bence bu yapılabiliyorsa çok kıymetli bir şey.
İkincisi, bir kültürü başka kültürlerle kıyaslamalı ele almak, karşılaştırmalı ele almak ve bence kültürü bağlamında ele almak çok kıymetli. Yani bağlamında derken tarihiyle, coğrafyasıyla, ekonomisiyle ele almayı kastediyorum. Üçüncüsü de aslında yine biraz önceki dediğim noktaya geleceğim. Farklı kültürlerle eğer iş yapıyorsanız çalışanlarına, kendine o kültürel farklılıklara dayalı bir farkındalık eğitimi almak, mentörlük, danışmanlık bence çok kıymetli. Bu hızlı uyumlanma sürecini geliştirecektir.
Evet, her şeyi bir kenara bırakıyorum.
Hı hı.
Kendi ülkemizi düşündüğümüzde yine o kültürel zeka buradaki yaşamımızda kaliteli şekilde değiştirebilir diye düşünmeden geçemedim.
Evet. Evet.
Damla, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Emre.
Benim sorularım bu kadar. Tam böyle hedeflediğimiz şekilde 20 dakikalık bir bölüm oluşturduk seninle.
Evet, harika.
Hani sade ve net iletişim demişken anlatıyordun ama bence güzel bir örneğini de burada zaten ortaya koydun.
Çok teşekkür ederim ama senin nazikliğin.
Ben teşekkür ederim. Umarım böyle sohbetlerimiz her daim devam eder. Bize vakit ayırdığın bu tempoda çok müteşekkiriz. Eksik olma.
Benim için zevk Emre. Çok teşekkür ederim.
Nicelerini diyelim, eksik olma. Değerli izleyenler, Harvard Business Review Türkiye stüdyolarından size selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Bir bölüm daha sonuna geldik, hoş sohbetin sonuna geldik. Dediğim gibi Damla'yı tanıyanlar vardır, biliyorum. Çoğunluktadır hatta. Ama hiç tanımıyorsanız her pazar saat 10'da LinkedIn'deki paylaşımlarına bir göz atmanızı öneririm. Onun yazılarından aslında o sade, net iletişim tarafında örnekler görme şansınız da olur. Ben şahsen çok istifade ediyorum. Ondan da her geçen gün yeni şeyler öğrenmeye gayret ediyorum. Esen kalın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.